Merhaba Asilkan abi, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın Mimi?
İyiyim. Seni konser provalarımızdan tanıyorum. Şimdi ben kemana telli mi yoksa yaylı mı demeliyim?
Yaylı demeni tercih ederim çünkü biz profesyonel hayatta yaylı diyoruz ama sen telli de diyebilirsin.
Perdesiz ne demek? Çalgının içinde bir şey mi var?
Tabii ki yok. Aslında gitardan da bildiğin gibi e, yatay olarak yerleştirilmiş teller vardır gitarın üstünde. Onlar bize perdelerin yerlerini belirler ama tabii ki kemanda bu yok. O yüzden çalması biraz daha zor bir enstrüman.
Aradığın notayı nasıl buluyorsun?
Çok çalışarak buluyorum. Kas hafızasını doğru yerlere öğreterek, çok çalışarak bunları bulabiliyorum.
Bana bir mi bulsana.
Ne bulayım?
Mi mi. Aa, boş tel.
Evet.
Kemanın boş telleri ne?
Sol, re, la, mi.
Sen nasıl keman sanatçısı oldun?
Ben şöyle kemancı oldum. Bir gün evde mutfaktaki bir eşyadan ses çıkarttım ve anneme bunun mi notasını verdiğini söyledim. Annem de bunun gerçek olup olmadığını öğrenmek için beni konservatuvara götürdü. Orada öğretmenlere sordu ve onlar da benim doğru notayı verdiğimi söylediler ve ben böylece konservatuvara başladım.
Seni kim keşfetti?
Annem, sonrasında piyano öğretmenim.
Konservatuvara nasıl girdin?
Konservatuvara yedi yaşında girdim. Piyano eğitimiyle başladım ilk başta. Bir sınava tabi tuttular. O sınavda bana notalar sordular, ritimler vurdurdular. Bunları doğru bildiğim takdirde kazanacaktım ve doğru bildim ve kazandım.
Birlikte müzik yapabilir miyiz?
Tabii ki.
Keman derler adıma, çok güzel bir sesim var. Çenilik derler adına, abanozdan desteğim var. Çenilik derler adına, abanozdan desteğim var.
Yere paralel tut beni, omzunla sıkıştır beni. Yayımı al eline, haydi sen de çal beni. Arşimi al eline, haydi sen de çal beni.